Doğrusal fonksiyonun tanımı ile ilgili bir soru karşımıza çıktı. Doğrusal fonksiyonu fx eşittir ax artı b olarak biliyoruz. Yani parantezin içini bir sayıyla çarpar, yani reel sayıyla, başka bir reel sayı buna ekler. O zaman bize verilenleri görelim. Eksi x'i a ile çarpalım. Eksi ax artı b. Eksi 2x'i a ile çarpalım. Eksi 2ax artı b. Şimdi eksi yapacağız. Dikkatli olalım. Arada bir eksi var. Bu eksinin fonksiyonla bilgisi yok. Eksi 3x'i a ile çarpalım. Eksi 3ax artı b eşittir 5. Dikkatli gözler şunu görecektir. Burada bir tane b var. Burada bir tane b var. Burada da eksi b var. Yani geriye b kalacak sabit sayı. O da 5. Yani b'nin 5 olduğu net bir şekilde görülüyor. Ama biz işi uzatarak çözelim. Eksi 3ax artı 2b artı 3ax artı 3ax eksi b eşittir 5. Buradan b'nin 5 olduğunu görüyoruz. Hocam b'yi bulduk ama a'yı bulamadık. B ile a'yı bulamamamızın özelliği şu. 20 yazdığımızda x yerine birinden 20x gelecek, birisinden eksi 20x gelecek. Bunlar birbirini götürecekler. Yani şu a'ların aynı olmasını unutmayacağız. 20a eksi 20a olacak. F20 eşittir 20a artı b. B yerine de 5 yazıyoruz. Artı eksi 20a. Buradan eksi 20a. Dikkat ederseniz bunlar gidecek. Artı b yani 5 olacak. Cevabımız ise 10. Tekrar edelim. Eksi 20a ile 20a'nın birbirini götürmesi bizim a'yı bulmamız konusunda zorlanmamamızı sağlıyor. Yani direkt olarak cevabı 10 buluyoruz. A'nın kaç olduğunu bilmeden.